Buradayım buradayım. Çıkar bak çıkar. Güzel güzel. Hayır forma gir.
Wow!
Üç kişi geliyor lan, defans iki kişi.
Hadi lan bekçi girme.
Güzel güzel.
Hadi.
Oh süper. Oha. Faul. Faul abi faul. Hey hey.
Oynuyor adamın. Dur ya.
Gel gel gel. Gel. Dokun. Vur vur.
Vurma vurma kaleye vurma.
Vur kanka.
Yapacak bir şey yok.
Bunu da çektim mi lan?
Hadi.
Lan.
Beş dört.
Tamam.
Benim saat öyle mi?
Yapıştır.
Gol beyler.
Çok iyi. Çok iyi.
Vur kaleye abi orada.
Tamam.
Buraya gel.
Geldi.
Arkeo.
Gözü gözü.
Lan.
Lan.
Oğlum ne yapayım? Gel gel gel. Gel.
Ya beyler bu ne?
Sol ayağıyla vurdu. Sol ayağıyla. İlk defa adam.
Hocam kamera. Hep kameradan bunlar.
Coşma be.
Oo! Helal be. yedi hatalı goller ve yaptığı güzel kurtarışlar hakkında suçlanıyor. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel kurtarışlar.
Karşı takım çok iyiydi onu.
Hatam çoktu biliyorum.
Güzel kurtarışlar soru işareti.
Ama bazılarında da hiçbir şey yapamazdım.
Yani. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Takım senin yüzünden küme düşme hattına geriledi.
Rakip takımın, rakip takımın sürpriz golcüsü, fırsatları iyi değerlendirdim bugün.
O
Gollerin hakkında ne söylemek istiyorsun?
Hadi gidelim ya.
yani bütün gollerim beleşti. Şu iki arkadaş olmasaydı. Bir de şu artist arkadaş. Bu golleri atamazdım.
Beyaz takımın tecrübeli stoperi, mefek oyun kurucusu İspanyol Luis de Nomara Tabercos.
Roma'nın
Sen ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Anahtar var mı orada?
Ben ne mi düşünüyorum?
Ali.
Şimdi zayıf kaldı karşı takıma, karşı takıma göre.
Oğlum bizim anahtar nerede lan?
Karşı takımda kondisyonu çok iyi olan bir arkadaş var. Şurada.
Evet, kondisyonu çok iyi olan arkadaş. Bu kondisyonu neye borçlusun?
İtalyan stoper sistem belli belli.
Hangi spor dallarıyla uğraşıyorsun?
Test çözmek.
Profesyonel olarak test çözüyorsun.
Test çözüyorum.
<laughs> Evet, sen sözüne devam edebilirsin.
Ben devam edeyim. Ee, şey, e, kolektif bir futbol oynayamadık.
nokta com'da oynuyor. Diagonal paslarla.
<laughs> Bu yüzden e, şey, fizik gücümüzü kullanmak zorunda kaldık.
Futbol dersi futbol. Hadi.
Bu da bizi çok yordu. O yüzden kaybettiğimizi düşünüyorum.
Evet.